E, Trakya'da Kırklareli'nde e, Bedreddini canlar, Bedreddini dostlar, kendine Gülşani de derler. E, biz onları e, ilim, irfan, edeb, erkan, hak, hakikat aşığı ve bu uğurda canbaş vermiş Mürşid-i Kamil e, Bedrettin sıfatıyla biliyoruz. E, bir varalım, e, niyazlaşalım, tanış olalım, e, acıda tatlıda yarenlik edelim, e, paylaşalım. Hani diyor ya Şeyh Bedrettin, yarın yanağından gayrı e, her şeyde paydaş olun diyor ya. E, geç kaldık. Azımızı çoğa sayın. Daha önce gelmemiz lazımdı, daha önce tanışmamız lazımdı. E, biz isteriz ki e, her şeyde dediğimiz gibi paydaş ve yarenlik edelim. Fakat burada e, bizim gördüğümüz e, Trakya'nın, Şeyh Bedrettin'in, Topçu Baba'nın, Derviş Kemal'in, e, birçok aşığın, sadığın, babanın, ermişin yurdu. E, fakat bir asimilasyon, bir unutkanlık, bir yabancılaşma var. E, bunu ortadan kaldırabilmek lazım ve e, bugün Türkiye, bugün Orta Doğu, bugün Trakya Yezid zihniyetinin kuşatması altında.
Evet.
E, maalesef bir inkarcılık var, maalesef bir zulüm var, yoksulluk var, kadına zulüm var, inanca zulüm var, hakikate zulüm var. E, buna karşı Hünkar Hacı Bektaş'ın buyurduğu gibi e, bir olmak, iri olmak, diri olmak lazım. E, aslında bugün siyaseti nasıl yapacağımızın verilerini bizden önce hakikat uğruna canbaş verip giden Şeyh Bedrettin'den Börklüce Mustafa'ya, Torlak Kemal'den Hünkar Hacı Bektaş'a e, bu değerleri ortaya koymuşlar. Biz de bugün bu değerleri güncelleyerek e, kadının özgür e, olduğu, yoksulluğun ortadan kalktığı, köylünün e, daha iyi üretebildiği, daha iyi paylaşabildiği e, bir yaşam e, sağlayabiliriz. E, bu yaşamı sağlamanın koşulları bu saydığımız ululardan, velilerden, aşıklardan, sadıklardan alacağımız himmet ve hikmetle olabilir. O nedenle bir gelelim, bir niyazlaşalım, bir tanış olalım dedik. Çok teşekkür ederiz. Toplandınız, bize zaman ayırdınız.
Sağ olun eksik olmayın. Sağ olun eksik olmayın.
Hepinizin gül cemaline, aşkı niyaz ola. Gelemeyenlere de bizden sevgi ve saygı iletin.
Eyvallah, eyvallah.
Erenlerin cemine sefa geldik, hoş bulduk. Erenlerin cemine sefa geldik, hoş bulduk. Kırkların Sürdü ceme, sefa geldik, hoş bulduk. Kırkların sürdü ceme, sefa geldik, hoş bulduk. Üçler ile görüştük, yedilere karıştık. Üçler ile görüştük, yedilere karıştık. Neslimize eriştik, sefa geldik, hoş bulduk. Neslimize eriştik, sefa geldik, hoş bulduk. Neslimiz Ali Aba, yoluna canlar feda. Neslimiz Ali Aba, canlar yoluna feda. Bu ne sohbet ne sefa, sefa geldik, hoş bulduk. Bu ne sohbet ne sefa, sefa geldik, hoş bulduk. Her mühib bir arada, cümlemiz burada bir can. Her mühib bir arada, cümlemiz burada bir can. Biz sizin haneye mihman, sefa geldik, hoş bulduk. Biz sizin haneye mihman, sefa geldik, hoş bulduk. Derviş Hasan'ın kârı, muhabbettir her varı. Derviş Hasan'ın kârı, muhabbettir her varı. Görmek için sizleri.
Çıktım gönül turuna, niyaz ettim nuruna, elif olup darına, durmaya geldim pirim. Elif olup darına, durmaya geldim pirim. Sensin dinin minberim, Aman orası nere, sensin benim minberim. Aman orası nere, dost bağında gülleri dermeye geldim pirim. Dost bağında gülleri dermeye geldim pirim.
Ee, biz de Eğitim Sen'de, KESK'te, KESK bileşenleriyle Cemal Cemale olmaktan hoşnutuz. Hem de e, Trakya'da, Kırklareli'nde böyle bir buluşmanın olması bizce çok anlamlı. Geç kaldığımızın farkındayız. E, azımızı çoğa saymanızı ve bunu bir başlangıç olarak kabul etmenizi e, diliyor ve talep ediyoruz. E, sevgili başkanım ifade ettiği gibi, şimdi Yıldırım Kaya şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Vekili olan Yıldırım Kaya arkadaşım Kır, Kırşehir Eğitim Sen Şube Başkanı iken e, ben de e, Adıyaman'daydım. E, ve bir vesileyle Adıyaman'a gelmişti, sanırım bir düğüne gelmişti o zaman. E, önceden de tabii tanışıyorduk, biraz da kaynaştık öyle. E, daha sonra işte ben öğretmenlikten istifa edip e, HADEP'te e, yöneticilik yaptım. HADEP'te kapatılınca bana siyaset yasağı verildi. E, ben de Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nde yöneticilik, genel başkanlık yaptım. Bu sefer sevgili başkanım dediği gibi bizim sendikacı, eğitim emekçisi kimliğimiz e, biraz e, Alevi kimliğimizin arkasında kaldı. E, sonra ona Kürt kimliği eklendi. Dolayısıyla aslında şunu yapmaya çalıştık. Bütün kimliklerimize hizmet etmek. Emekçi kimliğimize, Kürt kimliğimize, Alevi kimliğimize, sosyalist kimliğimize, insan hakları savunucusu kimliğimize e, hepsine birden hizmet etmeye çalıştık ve e, Eğitsen Eğitim Sen süreci e, bizim için gerçekten hem siyaset, hem emek, hem sosyalleşme, hem de e, gerek sosyalist kültürü edinme, gerek emek bilincini edinme açısından e, bir okul özelliği teşkil etti ve e, yaklaşık sekiz on yıl e, Eğitim Sen'de mücadele ettik. E, Eğitsen'den sonra Eğitim İş ve Eğitim Sen'in, Eğitsen'in birleşmesiyle Eğitim Sen'in olması, daha sonra KESK'in kurulması, bütün bu süreçlerde bulunduk.